Denizlerimizin durumu ne? Kirliliği önlemek için yapılması gerekenler neler?
Sevgili seyirciler, yanımızda çok değerli bir konuğumuz var bugün. Gazimağusa Limanı'nda 30 yıl kılavuz kaptanlık yapmış, uzak yol kaptanı, eğitim bilimci Sayın Fatin Aksoylar. Kendisinin engin bilgilerinden yararlanacağız ve ülkemiz denizlerinde son durum nedir, kirlilik ne boyutta, bunlara yanıt arayacağız. Merhabalar Fatin Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Bu güzel yaz gününde sizlerle beraber olmaktan ve güzel adamızın güzel kıyılarında olan bu kirlilikten bahsetmek üzücü de olsa yine bir nebze çözüme katkı koyacağını düşünüyorum.
Evet. Nedir Fatin Bey denizlerimizde son durum?
Evet, şimdi bizim adamızın bir şanssız durumu var. Nedir bu şanssız durum? Cebeli Tarık'tan ve Kuzey Afrika ülkelerinin üzerinden adamıza doğru gelen ve Karpazburnu açıklarında deniz altına girip Girit Adası'nın oraya kadar korkunç bir akıntılarımız var. Bu akıntılar Akdeniz'in, Orta Akdeniz'in, Batı Akdeniz'in bütün kirliliklerini Gazimağusa'mızın körfezine bırakmakta. Bunun dışında da gelişmekte olan yerlerde kanalizasyon sorunlarından dolayı bir, denizlerimizde kirlilik, iki, son zamanlarda beni memnun eden çevre dairesinin başarıyla yürüttüğü diyelim plastik maddelerin yok edilmesiyle ilgili tüzüğünün bir an evvel hayata geçirilmesini canı gönülden dilerim. Bizlerde deniz kirliliği genelde kanalizasyon eksikliğinden doğan ve bu da KKTC'ye yakışmayan, KKTC'nin çünkü esas geçindirmekle yükümlü olduğu bir kesim var. Nedir bu kesim? Turizm. Bacasız endüstri. Yani adanın fabrika zehir atık maddelerinden oluşmadığı için bu turizm dalında ve çevre dalında biz çok ileride olmamız gerekirken yasal boşluklar nedeniyle yavaş ilerliyoruz. Bu da beni üzüyor bir kaptan olarak, bir denizci olarak. Denizi niye seviyoruz? Çevreciyiz. Kaptanlığın en önemli özelliği denizi sevmesi. Denizi seven doğayı sever.
Peki ne yapalım? Yani denizlerimizdeki bu kirliliği önlemek adına nasıl bir eylem planı yapalım, neler yapalım?
Bir kere önce Her şehrin kaymakamlığında çevreyle ilgili komiteler, STK'lar birlikte çalışma yürütmelidir. İki, bütün dünyada olduğu gibi bu tip sorunları yerel yönetimlerle çözülmektedir.
Evet.
Ve yerel yönetimlerin çözümü komisyonlarda oluşur. Avrupa ülkelerine baktığınızda belediye başkanı değil de belediye komisyonları etkilidir. Neden? Çünkü birebir yaşayan insanlar teşhisten tedaviye çok doğru kararlar ürettiği için hem başarı elde ediliyor hem de doğayı fazla kirletmeden yol alınıyor. Benim önerim bu. İnşallah bu önerimi diğer STK kurumları da yüksek sesle Yüce Meclisimize iletir ve çözümü kolaylaştırırız diyorum.